Zayıf Akım Mühendisliği kanalından herkese merhaba. Bugün RJ45 nasıl çakılır onu göstereceğim size. Bir adet Cat6 kablom var. A pensesi, yan keski, bir de kablo soyucu. Şu şekilde başlayabiliriz. Öncelikle kablomuzu soyalım. Şu şekilde çok basit bir şekilde soyabiliriz. Daha sonra ortasını keselim. Bunun bir renk sıralaması vardır. Standart. Tüm dünyada o kullanılır. Ama iki tarafını da aynı çakarsanız yine hangi amaçla kullanacaksanız çalışır. Ama tabi standartın dışı mantıklı değil. Mavi mavi beyazı da açalım. Zaten videonun içine koyacağım ben renk sıralamasını. Birinci pinimiz turuncu beyaz. İkincisi turuncu. Üçüncüsü yeşil beyaz. Mavi, mavi beyaz, yeşil, kahve beyaz, kahverengi şeklinde. Daha sonra şu şekilde düzenleyelim. Ortalama şu kadar kesseniz yeterli. Bu da RJ45. Şu şekilde yakından baktığınızda tüm renkleri görmeniz lazım. Sıralamayı karıştırmadan iki tarafta da aynı olması lazım çalışması için. Daha sonra A pensesimizin 8 pinli tarafına sokuyoruz. Bir kere bastırmamız yeterli. İkinciyi de bastıralım yine. Daha sonra şu pinler içine geçiyor. A pensesi ile bastırınca. Jack çakımı bu kadar basit. Beni izlediğiniz için teşekkürler.